Evet, şimdi herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Şimdi tabii aylardır korona sebebiyle evdeyiz hepimiz ve inanılmaz böyle bir artık dışarılara kendimizi atmak istiyoruz. Yaz geldi, bir şeyler yapmak istiyoruz. Ve tabii artık düğünler ya da işte evlenme teklifi planlamaları, nişanlar, bunlar şunlar hızlıca başlıyor. Şimdi tabii bu dönemde evde oturup ne yaptık? Yedik, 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 yedik. Sadece yemek yedik. Hep beraber yemek yedik. Lahmacun yaptık, baklava yaptık, makarna yaptık, börek yaptık. Yani bizim, biz en azından ben kendi iletişimde olduklarımı biliyorum. E, ortalama günde sekiz öğün, e, bunun dört tanesi işte, işte birbirimize challenging, böyle işte ben bugün tepsi börek yaptım, ben bugün bilmem ne yaptım. Böyle geçti, geçti, geçti. Tabii ne yaptık hepimiz? Bayağı bir kilo aldık. Yani bayağı bir kilo aldık. Aldık mı Bade?
Al.
Aldık. Şimdi tabii şimdi bizim için hava hoş yani. Biz Bade'yle zaten bir şey yapmıyoruz değil mi? Bir düğünümüz falan yok yani. Bir gelinlik giymeyeceğiz ya da özel bir nişanımız yok, bir gecemiz yok, bir şeyimiz yok. Tabii damat adayları için de önemli bu yani. Evlenme teklifi ederken göbekli mi olmak istersiniz yoksa böyle daha fit bir vücudunuz mu olsun istersiniz? Hangisini istersiniz? Dolayısıyla aslında artık yavaş yavaş bu vücudumuza eklenen bu kilolardan kurtulmanın zamanı geldi diyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Peki zayıflamak için ne yapmamız gerekiyor? Aslında zayıflamayı sağlıklı yaşam biçimine de çevirebiliriz. Yani ben genelde e, mesela e, bizim abimiz Kaan bu son dönemde biraz kilo aldı. Hani başlamış. <laughs> Şimdi de dedik bir, ta- bir tane var, beş, üç günde beş kilo verdiriyor. Ama tabii ki de şimdi bunu verdikten sonra amacımız üç günde beş kiloyu verip sonra hadi güle güle demek olmamalı. Çünkü bunu artık biz bir yaşam biçimi haline getirmeliyiz. Sağlıklı beslenme ve sporu hayatımızın gündelik rutinine eklediğimiz zaman inanın hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani şöyle söyleyeyim, mesela ben e, ilk hamileliğimde kırk kilo almış bir insanım. E, kırk olur mu canım? kırk sekiz kilo hamile kaldım. seksen dokuz kilo, kırk bir kilo doğuma girdim. İkinci hamileliğimde de otuz sekiz kilo almış bir insanım. Yani şimdi tabii bunlara baktığınız zaman hani bütün hayatım boyunca rejim yapıp böyle işte yemek yemeyip ondan sonra bir anda hamile kalınca Allah nasıl olsa bir daha hamile kalmayacağım, ne bulursam yiyeyim diyorsun. Ondan sonra da zaten oluyorsun bir yarım dünya, tam dünya. Ondan sonra doğumdan sonra hadi bu kiloları ver falan. Şimdi dolayısıyla hani bu korona döneminde hepimiz üç ay evdeydik ve gerçekten herkes biraz kilo aldı. Bazıları evde oturdu, spor yaptı, e, kilo verdi. Ama genelde bu çok Fazla kişi bunu yapamadı. Çünkü hani evde gerçekten spor yapmak zor. E, dolayısıyla da hani ben artık şunu istiyorum. Mesela korona bitti, tamam mı? Şimdi artık normal hayatımıza dönüyoruz ama normal hayatımıza dönmeden önce mesela şöyle bir şey önerebiliriz. yedi günlük bir detoks. Arkasından yedi günlük detoksa siz maksimum size yani yani ben yedi günde yedi kilo da ver, verebilirsiniz. Ama burada önemli olan o yedi günde vücudunuzun... Şimdi şöyle yapabiliriz. Yani eğer çok aşırı kilonuz varsa mesela...
Anne ne yapıyorsun?
Anneciğim ne yapıyorum biliyor musun? Ee, korona sonrası aşırı kilo almış ya da işte vücutlarında şişlik olmuş e, takipçilerimize bu, bu kilolardan nasıl kurtulabileceklerini, neler yapabileceklerini anlatıyorum. Şimdi tabii bir sürü Instagram'da şöyle şeyler var. Hani üç günde üç kilo ver, beş günde beş kilo ver. Ama aslında bu üç günde üç kiloyu verdikten sonra dördüncü gün ne oluyor? Tekrar fışt, bir buçuk kiloyu geri alıyorsun. Dolayısıyla aslında bunu siz böyle hani kür olarak bakmayacağız. Biz bence şunu öneriyoruz. Ne öneriyoruz? Sağlıklı yaşamayı ve sporu hayatımızda artık bir rutine dönüştürüyoruz ve bunu bir yaşam felsefesi haline getiriyoruz. İşte tabii. Ama tabii sağlıklı beslenmekten kastımız Nesquik'li süt veya e, fıstıklı çikolata değil yani. Şimdi ne yapıyoruz? Önce bakıyoruz vücudumuza bir bakalım. Yani nerede bizim kilolarımızın ya da aldığımız kiloların fazlaları nerede? Yani mesela ben bakıyorum, aa benim göbeğimde çok büyük kısmı toplanmış diyorum. Ee, ve dolayısıyla diyorum ki tamam, o zaman ben buna uygun bir kür yapabilirim. Mesela buna uygun yoğurt kürümüz var. Bu yoğurt kürü nedir? Ee, zencefil, zerdeçal ve yoğurt. Her gece yatmadan önce, yani saat altıda, aslında yatmadan önce değil. Bir kere zaten bu kürlerin hepsinde ne yaparsanız yapın, yemek yemeyi beşten sonra kesiyorsunuz. beşten sonra uyuyana kadar ağzınıza yemek koymuyorsunuz. Akşam yemeğinizi beşte kapatıyorsunuz. Eğer bir kür paketi içindeyseniz, yani siz ne kür yapın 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 ama sekizde gidin akşam yemeği yiyin. Olmaz. Mesela ben e, kür yap, kür yapmaktan ziyade bazı şeyleri e, yaşam biçimi haline e, getirmeye çalışıyorum son dönemlerde. Ve mesela benim için bana çok iyi gelen bir şey, her gün sabah aç karnına e, taze zencefil, yani zencefili, bildiğiniz zencefili katı sıkma suyu makinesinden sıkıyorum, içiyorum. Bir şat, şişt. İnanılmaz acı geliyor. Ama bu vücudunuzdaki antibiyotik niyeti göz, yani vücuda ayrı antibiyotik etkisi veriyor. Vücudu iltihaplardan koruyor, hastalıklardan koruyor, bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Artı metabolizmayı hızlandırıp daha çok yağ yakmanızı sağlıyor. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Yani ben bunu son iki senedir kesintisiz yapıyorum açıkçası ama çok yararını da gördüm bu arada. Ama mesela bunu şöyle yapabilirsiniz. Ee, üç gün için, ondan sonra bir gün içmeyin.
Yani bu taze zencefil suyunu üç gün iç, bir gün bırak. üç gün iç, bir gün bırak. Sonra dört gün iç, bir gün bırak. dört gün iç, bir gün bırak ve arttırarak devam edebilirsiniz. Ve yedinci güne geldikten sonra da e, dersiniz ki artık yedi gündür üst üste içiyorum ve gerçekten kendimi iyi hissediyorum. Ara vermeden devam edebilirsiniz. Bunu e, bir kür olarak değil, bunu bir yaşam biçimi haline de getirebilirsiniz. Bununla da hem vücudunuz e, gün içinde, yani bunu yaptığınız zaman zaten sizin gün içinde yediğiniz, ya tabii bunu yapıp ondan sonra üstüne oturup bir kilo baklava, bir, bir tepsi börek yerseniz olmaz tabii. Ama bunu yaptığınız zaman vücudunuz sizin bir süre sonra e, yani zaten size hem daha sağlıklı beslenmeye yetecektir, hem de kendinizi daha böyle rahat işte ve şey hissedeceksiniz. Ee, benim tercihim, hani baştan beri söylediklerime göre, yani benim tercihim açıkçası, hani tamam üç günde üç kiloyu yapın. Ee, isterseniz mesela beş günde beş kilo da diyebiliriz. Ama bunu beş günde ben beş kilo veririm, siz sekiz kilo <laughs> verirsiniz. Başka biri iki kilo verir. beş gün süresiyle yapabileceğinizde mesela e, maydanoz kürü var ki o da çok iyi bir şey. E, bu maydanozu e, kaynatıyorsunuz limonla beraber. Yani bir, bir tutam maydanoz, bir e, yarım limon, hepsini suyun içinde kaynatıyorsunuz. Kaynattıktan sonra e, limonu çıkartıyorsunuz. Gerçekten o kaynamış suyla, ama suyunu da, bunun hepsini blenderdan geçiriyorsunuz ve yiyorsunuz. Ya ben açıkçası bu, <laughs> bu bana çok iyi gelmiş. Ya bu hem bağırsaklarınızı çalıştırıyor hem de e, şöyle söyleyeyim size, inanılmaz tok tutuyor. Gün içinde mesela bunu yaptıktan sonra e, bir daha bir şey yemek ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Ama tabii bütün bu kürlerde e, temel nokta şudur. Kürü yapıyoruz. Evet, kürü yapıyoruz ama kürü yaparken ne yiyoruz yanında? Yani mesela kürü yaptıktan sonra bir kere kesinlikle tekrar söylüyorum, e, kür döneminde karbonhidratı kesmeniz şart. Yani hani kür yapıp bir parça ekmek yemek olmuyor yani. O yüzden de hani kür yaparken kesinlikle protein ağırlıklı beslenmeye dikkat edin. E, karbonhidratları kesin ve e, hani bu kürü devam ettirebildiğiniz kadar devam ettirin. Peki tamam, şimdi kürü yaptınız üç günde bakıyorsunuz. üç gün, üç günle başlamanızı tavsiye ediyorum. Yani bir üç gün bakın kendinize. Ne yapıyoruz? Kürlerimizi yapıyoruz. Kürlerimizi yaparken kesinlikle ağır spor yapmıyoruz. kırk dakika yürüyebilirsiniz. otuz dakikayla başlayın eğer hayatınızda hiç spor yapmadıysanız. Ama hani kür yapıyorsanız e, tabii ki de hareket etmeniz bu arada şart. Yani o mesela o sabah kalktınız, onu içtiniz. Ondan sonra bir kırk dakikalık mutlaka bir hareket şart. Hiçbir şey yapamıyorsanız evin içinde bir oraya bir oraya bir oraya yürüyün. Telefonunuzdan adımınızı açın. Hani kaçım, kaç adım, Badeciğim su basmıyor değil mi bir yerlere? <laughs> Telefonunuzdan adımınızı açın ve kaçı, kaç adımmış ona bakın. Yani hani bir kırk dakikalık spor şart kür zamanı. Ama kür bitti. Baktınız vücudunuza, iyisiniz. O fazlalığı verdiniz.
Deneye, denediniz. Ee, yani mutlaka bu üç günlük sağlam kürlerden sonra yani iki kilo, yani üç günün sonunda iki kilo eğer doğru yaptıysanız iki kilo verebiliyorsunuz. Onu çok net söyleyeyim. Ee, güzel güzel kilolarınızı verdiniz. O ağırlık gitti üstünüzden. Şimdi ne yapıyorsunuz? Asıl önemli olan burası arkadaşlar. Bunu bir hayat felsefesi haline getirmemiz gerekiyor. Yani hani bunu e, hayat rutininize dönüştürdüğünüz zaman siz de şunu fark ediyorsunuz. Zaten sizin kilolarınız gidiyor ve siz sağlıklı bir insan oluyorsunuz. Bir kere çok takmayacaksınız. Yani sürekli ben şişmanıma odaklanırsanız zaten şişman olursunuz. Ama mesela bu kürü yaptınız ve aa, kürden sonra zayıfladım, ben zayıfladım ve ben zayıfım. Bu. Her şey beyinde bitiyor. Düşünce gücünü de unutmuyorsunuz bu arada. Ne dedik? Vücut saati dedik. Vücut saatinize karar veriyorsunuz. Sabah kalktıktan sonra karnınız ne zaman iç, ne zaman acıkıyor? Bir kere mutlaka e, rutininize sabahları aç karnına ılık bardak, ılık bir bardak limonlu suyu ekleyin. Ondan sonra e, durumunuza göre karnınız kaçta acıkıyor. Kahvaltıda neler yediğiniz zaman kendinizi iyi hissediyorsunuz. Bu tamamen kişinin kendisiyle e, çıkacağı bir yolculuk. Çünkü siz karar veriyorsunuz. Yani mesela ben makarna yersem bütün öğleden sonra uyuyarak geçirebilirim. Dolayısıyla gün içinde makarna yememeye gayret ediyorum. E, ya da ben mesela aşırı böyle tatlı, baklava, ağır bir şeyler yediğim zaman direkt yatıp uyuyorum. Dolayısıyla gün içinde ne yapacağım da çok önemli. E, dolayısıyla e, mutlaka kendi vücut saatinize ve vücut yapınıza, damak zevkinize göre kararlarınızı kendiniz vermenizi öneriyorum. Yani buna siz karar verin ve buna siz beyninizde başlayın. Düşünce gücünü asla ve asla ihmal etmeyin. Çünkü ne olursa olsun her şey düşüncelerinizde ve inancınızdadır. Yani siz zayıflayacağınıza inanırsanız ve siz zayıf olduğunuza inanırsanız zayıf.